Bir gol yedik. Abi. Yani diyecek bir söz yok ya. Evet arkadaşlar, bugün Football Life Simulator'ın 9. bölümünü oynuyoruz. En son tatile çıkacaktık. Bakalım bu bölümde tatile çıkacağız. Nasıl olacak? Eğleneceğiz, kızlar mızlar.
Sıra sende DJ bas bile oynat DJ ver.
Bu arada arkadaşlar hastayım bir de, kusura bakmayın, sesim kötü gelebilir. Birazcık da modum, enerjim düşük olabilir, kusura bakmayın, tekrardan söylüyorum. O zaman tatile geçelim. Arkadaşlar yeni bir güne uyandık. 21 Aralık 2025 saat 6 saatlerinde. Bugün bir tatile çıkacağız ama bir karnımızı doyuralım hemen ilk baş. Ne yiyelim biliyorsunuz mu? Bir pankekle başlayalım güne. Vallahi tatili merak ediyorum, bu videoya ve ayrı bir motiveyim yani. Hastayım ama yani dişimi sıka sıka çekeceğim. Elimizden geldiği kadar. Siz de abone, like, yorum tuşuna basın be babalar. Şimdik ya 35 yeter baba, şimdilik yatalım bir. Büyük ihtimal yarın bir tatilimiz var. Yoksa küfür ederim. Uyandık ama ve lakin şu an ben bir şey anlayamadım. Evet arkadaşlar, tam zamanı geçirirken bir yazı geldi. İlk devreyi bitirdin. Tatile çık, biraz dinlen.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş.
Tatil başlasın. Ligin ilk devresi bitti. Bazen iyi olursun, bazen kötü. Toparlanmak için bir devre daha var. Of, karılarla fotoğraf çekinmişiz. Araba falan. Oo.
Oo, çok kritik.
Haber oldun diyor. Vallahi mı lan? Olacağız tabi oğlum, bizden başka kim haber olabilir lan? Abi buralarda açılmamış. Tatile nereye gidebiliriz ki? <laughs> Oğlum tatil yapılacak yer yok ki lan.
Kan kan.
Park oğlum, her şey geliştirme sürecinde, bu ne lan? Masaj odasına bir gidelim o zaman arkadaşlar. Bir masaj yaptıralım şöyle. Abla tanıdın mı beni? En son sana bir burada bir masaj yaptırdıydım. Sen bana şöyle bir iyi bir yoğur beni. Şöyle iyi bir masajla.
Oo.
Evet uzandık arkadaşlar. Şimdi bir masaj yapsın şöyle bir etimizi doğrumuzu bir çiğnesin iyice. Oh. Oh abla, senin cebindeki ne öyle ya? O yeşil şey neydi anlayamadım. Bir de jacuzziye girelim, ne dersiniz? Burada jacuzzi'miz var. Burada abla gelecek ama ablayı boş verin. Abla da oturmaya geliyor bizde. Yani burada bir farklı bir konu yok. Burada bir sohbet muhabbet ettik. Evet, sohbet ettik. Yanlış anlaşılmasın. Evet arkadaşlar, sohbetimiz bitti. Şimdi uyandık. Eve gidelim. Rize maçımız var. Bu maçları kazanırsak büyük ihtimal ligde üst sıralara tırmanacağız. Yüksek ihtimal öyle gözüküyor. Şimdi biz tuvaletimize gittik. Bir yemeğimizi yiyelim. Makarna yiyelim gene. Makarna iyi, kilo alalım çünkü çok zayıfız. Kendi fiziğimizi göremiyoruz mu ya acaba? Yavaştan stadyuma geçelim arkadaşlar. Bakalım bu el nasıl goller atacağız. Oo, burada bizim altyapı topçuları antrenman yapıyor. Bin abi otobüsümüze. Arkadaşlar maç başladı. Lan nasıl yedekteyim ben lan? Allah kahretmesin, kaç tane gol attım, takımı taşıdım. Vay anasını avradını ya. Hadi oğlum. 1-0 oldu, yeniliyoruz. Şimdi Rize ikinci golü de attı.
Hah. Al gör. Ben sana dedim, sen beni niye oynatmıyorsun ki kardeşim? Sok 3-0. Buraya baba gelecek, bütün mevzuyu çözecek. Çözecek. Konuşamıyorum lan bunu. Çözecek. Evet, Hatay golümüzü attı arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Tamam. Şu yeşilleri yap demişti bir tane yorumdaki arkadaş. Kendisi abim olur ama. Of be! Nasıl çıkardı onu be? Arkadaşlar çalımı gördünüz mü? O vuruş falan var ya, çok kaliteliydi. Attık bacak arasını. Kenan Yıldız. Abi şu an çok fena bir bacak arası attım. Evet abi, bu golü atarsak fena bir şey olur. Şampiyonluk için gol gelir falan diyormuşum. Ananı avradını be. Ama çok kötü vurdum arkadaşlar. İki tane atak yedim benim yüzümden. Bu atağı bir engellersek. Oh my god. Merih Demiral gibi vurdum. Yani arkadaşlar kötü bir maç oldu. Yani şey de olabilir. Her zaman maç kazanacağız diye bir şey de yok. Ama iyi bir seviyedeyiz. Dünden daha iyiyiz. Evet. Bakalım ligde kaçıncı sıradayız. Dediğim gibi teklif gelmesini çok bekliyorum. Fenerbahçe bana bir teklif etsin. Yani gidebilirim gibi gözüküyor. Baksanız arkadaşlar. Biz kaç puanız? Oğlum biz de çok kötü değiliz de aslında. Ama yakalayabilir miyiz bilmiyorum. Fenerbahçe büyük ihtimal Galatasaray'a gene kaptıracak. Gole bak, 27 tane. Arkadaşlar şimdi tekrar Konya maçına geldik. Hatay'ımız birinci golünü attı. Şimdi Konya da attı. Şu an durum eşit 1-1. O abi çok güzel bir top attı şimdi. Şuna bir yağlar mıyız? Uf! Musa Sow golü abi. Anadolu Konya. Şimdi 2-1 oldu arkadaşlar. Bunu atarsak süper bir gol atarız diye düşünüyorum. Önüme aldım. Allah ne verdiyse vuracağım baba. Uf!
Reisin yüzünde batan gülüşü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Süper bir gol, süper. Abi Konya'ya var ya daldırdım şu an. 4-1 oldu. Devam et baba, devam, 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 devam. Tak 4-2. Abi önüme bir tane daha teklif geldi. Hat-trick. Vamos. <laughs> Vamos. Güzel, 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 güzel. 5-2. Abi süper bir sonuç aldık. Şampanya yok olmaz. Şampanya patlatmıyoruz arkadaşlar. Maçın adamı olduk. Güzel. Tebrik ediyorlar beni. Teşekkür ederim. Şimdi evimize gidelim. Reytingimiz de süper. İki maç üst üste oynadım arkadaşlar. Çünkü biraz hızlı olsun. Yapacak oyunda hiçbir şey yok. Anca maçlarda bir şeyler yapabiliyoruz. Evimize gidelim, bir dinlenelim, yemeğimizi yiyelim, uyuyalım. Hiçbir şey yapmadık. İki maç yapıp eve gideceğim. Öyle bir plan çizdim kendime. Nedense. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi takım otobüsümüze biniyoruz. Bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Oyuna iyice güncellemeler gelsin. Hepsi o tam olsun. Ben bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Çünkü ekstradan bir şey yapamıyoruz. Bir futbolcunun hayatını yaşayamıyoruz abi.
Ne bileyim yani, araba olsun, onları alıp gezelim tozalım. Harika olurdu yani, niye olmasın? Motor alalım. Evlenelim, çoluğumuz çocuğumuz olsun. Biraz abarttım sanki ama. Adana Çukurova FK ile maçımız var. Adana 1-0 yaptı. Bak bu maçı alırsak, önümüzdeki bütün maçları kazanırsak bir dahaki şeye, videoya büyük ihtimal arkadaşlar, bir dahaki videoya büyük ihtimal şey yaparız. Birincilik oluruz yani, grupta birinci oluruz. Fenerbahçe'nin üstüne çıkmayı düşünüyorum. Abi bir orta sapla da şöyle bana. Şu Bena. Şöyle plasiyi vurabilir miyiz? Oh my god. Adam müthiş bir müdahale yaptı. Ama yine attık 2-1, süper. Baba bana bir çıkar hele la. Önüme gelirse şöyle bir plase vurayım diyeceğim de olur mu ki lan? Ananı satayım, vakiti kaybettik ya. Vallahi bana yazar ya, amına koyayım ya.
Benim oğlum sakattır.
Abi bana yazar bu skor ya. Olacak iş değil ya. Ya vallahi özür dilerim ama telafi edeceğim bak. Şu an çok sinirlendim. Arkadaşlar bazı pozisyonlarda geç kaldım, farkındayım. Yani salaklık bende abi. Niye bekledim ki ben onu anlamadım ya. Arkadaşlar tekrar Antalya maçına geldik hemen. Moral bozmak yok. Antalya maçından başlayalım tekrar, sıkıntı yok. 1-0 yaptık. Bu maçı almamız lazım. En azından yenilmedik daha iki maç. O da öyle bir iyi bir şey aslında. Oo, 2-2 oldu baba. Adamlar iyi. Oyuna girdik. Taraftar alkışlıyor bizi. Adamsın eyvallah. Yuhlamıyorsunuz ya, o benim için iyidir. Abi önüme bir sala lela. Kardeş bir vere lela. Abi şuraya vurayım ya. 2 yaptık. Abo gene 3. Oğlum ne kadar çok gol oldu. Arkadaşlar o da hani iki maçın telafisini yapmak istiyorum. Bu frikiki atarsam bana abone olun. Ana! <laughs>
Kanka sen sıkma canını.
Siz gene abone olun arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Olur. Yapacak bir şey yok. Trossard trah. Bu skor hiç şey olmadı. 2-0 aldığımız maçı 4-3 veriyoruz şu an ya. Şöyle saplarım. Abi girmiyor ya. Ne yapayım ben, girmiyor ya. Ne yapayım ya. Arkadaşlar şu ligdeki sıralamamıza bakalım. 32 gol atmışım ya. Aslında hatayı ben taşıyorum. Takım çok gol yiyor. Benim bir hatam yok yani. Galatasaray, İzmir, Göztepe, Fener. Oo bak Galatasaray almış. Göztepe'de ikinci. Oo. Biz kaçıncıyız? Abi adamlar farkı açmış gidiyorlar ya. Bunlara yetişmemiz zor. Tuvalet ihtiyacımız da tamam abi. Şimdi bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra maçımıza geçelim. Ondan sonra ligdeki sıralamamıza tekrar bakalım. Küme düşme ihtimalimiz de bir gerçek yani. Harbiden büyük bir gerçek. Evet. Haydi bakalım Göztepe'yi bir yenersek süper bir motive oluruz. Motivasyonumuz yükselir.
Çok kötü bir gol yedik. Abi. Yani diyecek bir söz yok ya. Vallahi diyecek bir söz yok. Yani bir şey diyemiyorsun ki abi. Yedekten başlıyorum. Programıma uyuyorum. Antrenmanlarıma uyuyorum. Ama gene de yaranamıyoruz. 32 gol atıp da yedek kalan bir forvet ben hayatımda hiç görmedim yani. Saçma. Gol olur mu? Basitti. Bütün pozisyonları atacağım lan bu maç. Bütün pozisyonlara bak. Önüme güzel bir pozisyon geldi. Attım arkaya. Oğlum önüme çıkartırsan çok güzel asarım. Oh my god. Şuna bir vurursam iyi var ya. Var var var. Oo. Kaymak gibi kaymak. Müthiş bir gol. 3-2 4-2. Bak görüyorsunuz gol atıyorum. Göztepe atamıyor abi. Ben ne ay Hatay'ımız savunma yapamıyor. Saplarım. Evet arkadaşlar, skor berabere bitti. Gene yani benim 3 golümle kurtardık. Yani yedek kalmak saçma. Yani o takımı taşıyan benim. Yedek ben kalıyorum. Nasıl oluyor abi? Yani maçın adamı ödülünü alayım. Okey. Ama yani takım biraz savunmayı güzel yapması lazım abi. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Çünkü enerjim yok. Benim de uykum, yorgunluğum var. Yatıp işe gideceğim. Abonelik görün basın. Allah'a emanet.